Ayşem, ne olur söylesem
Hı. Neyi?
Feyyaz'a sevdiğimi. <laughs> Ay, Feyyaz yoruldu. Nereye? Sen ne gülüyorsun Feyyaz ağa?
Zırtı bir tatlı söyledim de komiğime gitti.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Kuyruk sokumu için ha Feyyaz.
Sağlıkçı arkadaş tavsiye etti.
E peki hep böyle pembe kadife mi bunlar?
Yo, başkası da var da ben moral olur diye.
Ay oldu bak. Bak bir. <laughs> Feyyaz.
Füsun.
Sen olmasan çıkamazdım ki ben orada.
Ya ben daha önce çıkaracaktım da sana ayıp olur diye.
Nasıl posta koydun o kadına?
Vallahi.
Ha, hiçbir şey diyemedi ya cadı.
Diyemez. Senin saçının teline kimse karışamaz Füsun, bunu böyle bil.
Feyyaz.
Hı.
Sağ ol. Geçmiş olsun Ayşe.
Ne oldu ablam?
Ablan salaktı, tüy dikti, ne oldu?
Bir şey mi oldu?
Ben ne kadar eminmişim kendimden, ben ne kadar eminmişim Feyyaz'dan. Ben gece yarısı Tayfun'un evinin önüne götürdüm çocuğu. Al işte. Gitti. Sen benim yaptığımı yapma mi? Seni sevene kötü davranma. Kimsenin tapusu kimsede değil kardeşim. Onu bil. Sağ ol.
Ya ne sağ ol Füsun, her şeyi ben berbat ettim.
Yok, sen olmasan ben çoktan vazgeçmiştim vallahi.
Dur ya, şu yapımcı bir çıksın. Halledeceğiz. Arabası bu değil mi, eminsin?
Ha.
Yapımcı çıksın, geçeceğim karşısına, konuşacağım, halledeceğim. Sen merak etme. Füsun, şu torpidoda eldivenler vardı. Onları bir versene sana zahmet. Ben kaçırmayayım adamı.
Ha, bunlar herhalde değil mi?
Ha bunlar Aleyna almış ya sağ olsun. Benim ellerim hep üşüyor da Füsun.